Merhaba sevgili dostlar, kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, bugün endeks açılmadan önce kamu aydınlatma platformuna bir haber düştü. Bedel sermaye arttırımına ilgili yönetim kurulu kararı var arkadaşlar. Buradaki bilgilerim yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatalım ve geçelim haberimize. Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bildirim. Bedel sermaye arttırımı ve esas sözleşme tadiline ilişkin yönetim kurulu kararı. Güncelleme, düzeltme, ertelenmiş bir e, açıklama değil bu. Mevcut sermaye bir milyon altmış üç bin sekiz yüz altmış ikiymiş arkadaşlar. Bunu iki milyar yüz elli milyona çıkarmak istiyorlar. bir milyar altmış üç milyon sekiz yüz altmış iki binden iki milyar yüz elli milyona çıkarmak istiyorlar. Ve bunun için yüzde yüz iki oranında bedelsiz sermaye arttırımı, yani iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı var yüzde yüz iki. Bunun için de şirket S P K'ya başvuruda bulunacak arkadaşlar. Evet, Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Şirketi yüzde yüz iki oranında bedel sermaye arttırımına karar verdi. Bunu yönetim kurulu kararı aldı. S P K'ya başvuru yapılacak. Evet dostlar, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Selamlar, saygılar hepinize.